Kulp yapımını gösteriyorum arkadaşlar. Şu tarafta bıraktım. Şimdi onun aynı hizasından tekrar burada bırakıyorum. Ölçtüm. 8 zincir çekmişim o tarafta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çektim. 8 tane saymam gerekiyor ama ben 8 tane saymıyorum. Şöyle kafama göre birleştirdim. Burayı bu şekilde boşluk bırakıp devam edeceğim. Bu sırayı bu şekilde bitirdim. Şimdi tekrardan üzerinden bir sıra öreceğim ve buraya gelince tekrar size nasıl yapıldığını göstereceğim. Kulp kısmına geldim. Yine burada yaptığımız gibi şurayı da dolduruyoruz. Hepsi dolana kadar bu şekilde doldurmam gerekiyor. Üzerini doldurdum. Kulpumuz hazır. En sonda yine üstünden bu şekilde.